Evet, Türkiye'nin doktorlarında bu sabah ilk konuğumuz İzmir'den efendim. Dermatoloji uzmanı Doktor Yasemin Fatih Amato. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Efendim yıllardır televizyon yayıncılığında sizlere tercüman olmaya çalışırım. Ama bendenizin en özel ve en önemli konukların başında gelir Yasemin Hocam. Çünkü bizzat benim kendi hocamdır.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasınız.
Şeref verdiniz sevgili hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Tabii o zaman yaş ortaya çıkacağı için çok yıllardan salih bahsetmeyelim ama <laughs> yıllar evvel medikal estetik dünyasıyla tanışmama, elinden beni tutarak meslekteki ilk adımlarımı atmama destek olmuştur.
Siz gençleştiniz nasıl olsa. <laughs> O günden bugüne daha gençleştin, daha zayıfladın, daha da yakışıklı oldun.
Çok teşekkür ederim hocam. <laughs> Çok sağ ol.
<laughs> Her gün daha da geliştirdin kendini. Tebrikler.
Çok teşekkür ediyorum. Ancak bugün yine bir şeyler öğrenmek üzere sizi davet ettik.
Estağfurullah.
Yine bir ders niteliğinde bilgiler almak istiyoruz. İzmir'de siz çok güzel işler imza atıyorsunuz sevgili hocam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Yaşlanmanın temelinde var olan kolajenin kaybını, yaşlanma demek kolajenin üretiminin azalması demek, medikal estetik ne demek? Bunun yerine konulması, gençleşme, yeniden yapılanma demek. Fakat bunun temelinde kolajen yatıyor. Esas olan kolajen.
Kesinlikle.
Siz kolajeni arttıran bir dolgu uygulamasına imzalar atıyorsunuz.
Kesinlikle. Çok sağ olasın.
Bu nedir?
Esasında tabii ki gençliğin temeli kolajen. Kolajen en önemli proteinlerden bir tanesidir. Vücudun 1/3 proteinini kolajen oluşturuyor. Kolajen esasında kelime olarak kola, eski Yunanca'da tutkaldan kök olarak alıyor. Bir tutkal gibi bütün bağ dokusunu birbirine bağlıyor. Dolayısıyla kemikte, kasta, deride, eklemde, saçta, tırnakta var olan kolajen bir tutkal gibi dokuları birbirine bağlıyor. Dolayısıyla kolajen varsa daha sıkı, daha genç ve daha dinamik oluyoruz.
Bu sayede de kolajen dokulara istediğimiz desteği, gençliği vermiş oluyor.
Gençliği vermemiz lazım.
Peki birçok dolgu kullanılıyor. İçeriğinde klasik olarak hyaluronik asitler var.
Evet.
Dokuları da su tutmak suretiyle hacimlendirmeler, volümlendirmeler, şişkinleştirmeler var. Sizin sırrı molekülünde olan uygulamanızı ben merak ediyorum.
Tabii şimdi kolajen en önemli dediğimiz gibi tutkal gibi derinin sıkılığını, esnekliğini, canlılığını sağlayan bir doku.
Nedir bu?
Maalesef 20 yaşına itibaren her sene %1-1,5 kadar oranı azalıyor. 30 yaşına geldiğimiz zaman %10-15 artık derimizde kolajen az. Bizim yaşlarda artık eğer kendi haline bırakırsak kolajen namına bir şey kalmıyor.
Kolajeni yerine koymak lazım. Daha dinç, daha genç görünmek için. Tabii ki kolajen supplement olarak alabiliriz. Kolajen artırıcı besinlerden yararlanabiliriz. Kolajeni yıkımını yok edecek faktörlerden yok edebiliriz. Ama cildimizde özellikle yüz, boyun, el, dekolte gibi yerlerde biraz kolajen artırıcı dolgular yaptığımız zaman daha genç ve dinamik görünüyoruz. Hyaluronik asitten hala vazgeçemiyoruz. Vücudumuzda güzel bir etkinlik yaratıyor, su tutmasını sağlıyor, daha genç görünüyoruz. Kalsiyum hidroksiapatitte farklı bir şey var. Yaş almanın 4 bulgusuna birden etki ediyor. Yaş almanın bulguları nedir? Kırışıklık var, sarkma var, gözeneklerin açılması var ve renkteki dalgalanma var. Hepimizde az ya da çok bu 4 bulgulardan bir tanesi oluşuyor. Kolajen sentezini artırdığımız zaman adeta bir tabaka gibi cildin altına bir bariyer oluşuyor. O bariyer oluştuğu için cildin renginin dalgalanması azalıyor. Güneşe karşı bir koruyucu faktör sağlıyor. Cildimizin ince kırışıklıklarını yok ediyor. Cildimizi yukarı kaldırıp lifting yapıyor. Dolayısıyla birçok yaşlanma bulgusunu birden yok etmiş oluyoruz. En önemli şey de gözenekler biraz daha daralıyor ve daha genç görünüyoruz. Yani hyaluronik asitten farkı sadece volüm veya lifting değil, yaş almanın 4 bulgusuna birden etki ediyor.
Etki ediyor. Peki hocam, yüzün, vücudun birçok noktasında kullanılabiliyor diye biliyorum.
Evet.
Siz en çok nerede tercih ediyorsunuz ve genel kullanımı nedir kolajen artırıcı dolgu?
Ben esasında en çok erkek hastada <laughs> tercih ediyorum. Çünkü erkek hastada masküler görünümü korumak lazım. Erkeklerde biraz yüzü ödemli yaptık mı yüz çok feminen görünüyor. Dolayısıyla erkek hastada dolgu olarak mutlaka kalsiyum hidroksiapatit kullanıyorum. Başka bayan hastalarda birkaç defa hyaluronik asit yaptığım hastalarda daha da çok ödem olmasın diye sadece o var olan liftingi sabitleme amaçla kullanıyorum. Ellerde çok kullanıyorum, boyunda çok kullanıyorum, dekoltede kullanıyorum. Çünkü bir bayan bir şekilde makyajla yüzü düzeltebilir. Birçok makyaj hilesi var. Ama boyun, dekolte ve ellere bir şey yapamıyor.
Eller, evet.
El ve boyun biraz ele veriyor.
Boyundaki kullanım birçok izleyici tarafından, birçok meslektaşımız dahil endişeyle yaklaşır. Boyundaki damar sinirlerin varlığı sebebiyle boyunda yapılan uygulamalar genellikle talihsizdir. Hep zayıf kalır, hep yaşı ele verir.
Evet. <laughs>
Kolajen artırıcı dolgunun boyunda kullanımından biraz bahseder misiniz?
Esasında tabii ki kullandığımız dolgu malzemesini biraz daha belli oranda sulandırarak mezoterapi tekniği gibi kanülle enjekte ettiğimiz zaman o bölgedeki kolajen sentezi aktive olduğu için daha sıkı bir boyun oluyor. Tabii ki bunu ben toksinle de bazen kombine ediyorum.
Peki buradaki uygulamanın belirli bir sıklığı var mıdır? Etkinliği ne kadar sürer?
Şimdi esasında burada amaç sadece hacim vermek değil, kolajen sentezini aktive etmek olduğu için kolajen sentezi 2-3 ay sonra aktive olmaya başlıyor. Dolayısıyla benim kendi protokolüm tabii hastanın yaşına ve güneş hasarına bağlı olaraktan genelde 2 seans ayda bir yaptıktan sonra senede bir devam ediyorum. Maalesef İzmir çok güneşli bir bölge ve birçok insanda güneş hasarı çok fazla. Bazen de geç geliyorlar tedavi protokolüne. Dolayısıyla bazen daha da sık yaptığım hastalar oluyor. Çok güneş hasarı görmüş orta yaşlı bayanlarda ayda bir 5-6 ay üst üste yapabiliyor.
Yani ve bu sayede de doku içerisinde kolajen sentezini arttırmış oluyoruz.
Kolajen sentezini aktive ediyoruz. Birçok insanda şu kaygı var. Benim yüzümdeki natürellik bozulmasın. Sadece kendi gençliklerini istiyorlar. Dolayısıyla onlar da doğal kendi kolajenlerini aktive ettik mi onların gençlikleri geri geliyor. Başka insan olmuyorlar.
Yani evet, buradaki işin sırrı da burada, bu detayda saklı anladığımız kadarıyla. Kendinize benzemek istiyorsanız çok da abartılı bir dolgun görüntüler, abartılı yanak, dudak, çene görüntülerinin oluşmasını istemiyor iseniz eksilen kolajenin yerine yeni kolajeni
Tabii.
daim eden, yeni kolajeni takviye eden tedavinin uygulanması gerekli olabilir. Peki güzel olarak elde ettiğiniz sonucu daha da güzel olmasını istiyor iseniz nelerle kombine edebilirsiniz hocam?
Kesinlikle. Esasında ben her zaman hastalara söylüyorum. Yaşam tarzınızı değiştirin. <laughs> Güneşten uzak kalın. Ağır spor yapmayın. Çünkü spor yapmak faydalı ama ağır spor yapıldığı zaman kolajen sentezi biraz daha hızlı bozuluyor. Bunları yaparken toksinle, hyaluronik asitle, mezoterapi teknikleriyle ve kalsiyum hidroksiapatitle kombine tedaviler ettiğimiz zaman esasen çok daha doğal sonuçlar ortaya çıkıyor.
Hocam bu kullandığınız ürünün, sizin çok sıklıkla tercih ettiğiniz ürünün bir hikayesi var.
Evet.
Özellikle bunu ben çok sizin ağzınızdan duymak istiyorum. Materyalin üretimi, kullanımı ile ilgili bir hikaye var. Nedir hocam sırrı?
Türk malı olduğu için artık daha ekonomik olarak elde ediyoruz, daha yaygın olarak kullanıyoruz ve iftiharla kullanıyoruz. Çünkü Türk malı olduğu için hepimiz için çok daha başarılı.
Evet, dünya klasmanında çok önemli bir etken maddesidir kalsiyum hidroksiapatit. Bu molekülü evet, bir Türk Ar-Ge dünyasının ürünü ve Türk üretimi olarak dünyaya ihraç ediyoruz. Sadece ülkemizde kullanılmıyor. Bildiğim kadarıyla 17 ayrı ülkede kullanım alanına girdi. Önümüzdeki yıllarda çok daha geniş bir alana yayılacak.
Yani bu uygulamayı
Çok bizim de daha yaygın kullanmamıza, daha ekonomik kullanmamıza sağladık.
çok da yaygın kullanacağız. Hocam peki bu uygulama, kolajen artırıcı dolgu uygulaması pahalı mıdır?
Esasında eskiden pahalıydı ama şu anda çok normal fiyatı ve herkesin ulaşabileceği fiyatlar.
Çünkü kendi üretimimiz olduğu için.
Kendi üretimimiz olduğu için çok daha ekonomik.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim davetiniz için.
İzmir'den güzel bir esinti getirdiniz. Güzel bir ışık getirdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Beni çok mutlu ettiniz. Her daim ağırlamak isterim sizi programımda.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. Ağzınıza sağlık.